Çankaya Kennedy Caddesi'nde sosyal medya akımı haline gelen Kızılay Yön tabelası, çalınma ve tahrip edilme nedeniyle dördüncü kez yenilendi. Ankara Büyükşehir Belediyesi zarar verilmemesi için direğin arkasına barfiks demiri de ekledi ancak ilgi azalmadı. 17 Kasım'da fotoğraf çektirmek isteyenler arasında çıkan tartışmada iki kişi bıçaklanarak yaralanmıştı. Belediyenin yeniden yenilediği tabela bu kez kimliği belirsiz kişilerce yerinden sökülerek zarar gördü. 19 Mayıs Üniversitesi öğrencisi Arda Karatosun, arkadaşlarıyla sırf fotoğraf çekilmek için Samsun'dan geldiklerini belirtti.
Ta Samsun'dan sırf fotoğraf çekilmek için geldik. Evet.
Duydunuz sosyal medyada namını.
Tabii duyduk. Bir yandan hani Ankara'ya geldik. Anıtkabir gibi önemli yerleri ziyaret ettik. Ondan sonra da buraya uğrayalım dedik. Çalınması yanlış bir şey. Sonuçta hani devletin malı. Ama bizim de aklımızdan geçmedi değil. Acaba dedik hani yurda mı götürsek, Samsun'a götürsek mi diye düşündük.
Evet, Samsun'a mı götürsek?
Fehmi Cansa gelemeyen arkadaşının vesikalık fotoğrafını tabelaya astıklarını anlattı.
Dedik biz de akıma katılalım. Geri kalmayalım.
Çekip fotoğraf çekip sosyal medyada.
Evet, evet. Arkadaşımızın hatta fotoğrafını da astık oraya az önce.
O gelemediği için mi?
O gelemediği için evet, vesikalını verdi bize, biz de astık oraya.